Türkiye'nin EKPSS alanında bir numarası, en kaliteli, en dürüst, en gerçekçi, en başarılı kanalı. Koca Kafa Uzaktan, Koca Kafa EKPSS Yayınları, Çağdaş Çözüm KPSS Kursları, Gazi Hoca. Herkese hayırlı cumalar dilerim. 7 Nisan 2023. Selam alan herkese selamun aleyküm. Selam veren herkese de aleyküm selam. Mübarek cuma günü. Bu cuma gününün öncelikle deprem bölgesindeki tüm insanlarımıza, orada deprem bölgesinde destek sağlayan gerek kamu, gerek özel, gerek gönüllü olan tüm insanlarımıza, atama bekleyen 50 bin engelli KPSS sınavına giren öğrencilerimize, yani sizlere, tüm Türkiye'ye, bu topraklarda yaşayan, bu topraklarda nefes alan, bu toprakların yücelmesi, büyümesi için gönül veren herkese ve tüm dünya alemine hayırlı, uğurlu, bereketli getirmesini isteriz. Cuma günü mübarek Cuma'nın tekrar tekrar söylüyorum hayırlara vesile olması. Arkadaşlar, gündemi takip ediyorsanız eğer, bizler veya daha doğrusu sizler ki yan dalda da bizler sınava girmiş olan 80 bin kişilik bir aileyiz. 80 bin bireyin oluşturduğu bir aile, atama bekleyen 50 bin kişilik bir grubuz. Ailelerimizle beraber 300 bin kişilik bir kitleyiz. Dün Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Demokratik Sol Parti DSP parti meclisine veya parti binasına ziyarette bulundu. DSP, Allah rahmet eylesin, eski başbakanlarımızdan Kıbrıs Fatihi Bülent Ecevit'in en son kurduğu partiydi. Ama kendisinden sonra eşi Rahşan Ecevit o partiden iletişimini kesmişti. Tabela Partisi. Bugün ise Sayın Binali Yıldırım'la beraber AK Parti, başka bir AK Partili heyet bugün seçim olsa DSP logosunun altına tüm Türkiye'de belki de 25 bin mühür basılmayacak bir partiye ortaklık teklifiyle gitti. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Sadece imaj için ve anladığım kadarıyla bugün saat 2'de görüşeceklermiş parti meclisinde, karar verecekler. Anladığım kadarıyla AK Parti 1, 2, 3, 4, 5 artık neyse 20 bin dahi olmayan, oyu olmayan bir siyasi partiye gelin seçimlere beraber girelim diyor ve milletvekili taahhüdünde bulunuyor. Bizler 350-400 bin kişilik bir grubuz. Ve bu grubun ısrarla biz seçimlerden önce atama istiyoruz feryatları aslında duyuldu. Açıklamada yapılacak. Ama bunun süreci, zamanı ne olacak? Bugün 7'si. Ayın 9'una kadar, pazar günü akşamına kadar bu hafta zaten bu milletvekilliği listeler ve bu işbirlikleriyle ilgili geçecek ve pazartesinden itibaren Türkiye'de seçim tam anlamıyla milletvekili listeleri sunulacak. Seçim tam anlamıyla yoluna girecek. Ve işte o zaman bu açıklamalar yapılacak. Biraz evvel arkadaş paylaştı. Bugün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sayfası tarafından bir açıklama yapıldı. Niye önemli? Niye önemli? Bakanlığımızca 11 Nisan 2023 Salı günü kamu kurum ve kuruluşlarına 517 şehit yakını, gazi ve gazi yakını ataması yapılacaktır. Niye önemli? Birincisi, son 3 atama hariç bu atamalar Ekpss atamaları içerisinde yapılıyordu. Yani ne zaman Ekpss ataması yapılıyorsa işte 150, 300, 500, 700 sayı da ekleniyor. O atamalar içerisinde yapılıyordu. Son 3 atamadır. Bu atama dahil. Son 3 atamadır. Bu kamu kurum ve kuruluşlarına şehit yakını, gazi ve gazi yakını atamasını ayrı yapıyorlar. Ve sayı olarak da 517 kişi. Ve bu atamalar Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılıyor. Ve bundan önceki tüm süreçlerde de bu atamayla beraber engelli atamaları peş peşe ardışık olarak yapıldı. O yüzden önemli.
Aslında burada şey yok anladığım kadarıyla, Sosyal Hizmetler Kurumu'nda devletin yurtlarında yetişmiş olan 18 yaşına gelen devlet yurtlarında kalanlar için, çünkü onların devlet her zaman bir baba bir ana şefkatiyle yaklaşıyor. Diyor ki benim yurdumda yetiştiysen, kimsesizsen ben sana devlet memurluğu hakkı veriyorum diyor. Onları sınavsız atamayla direkt kamu kurumlarına yerleşiyor. Onlarla ilgili bir sayı yok ama 517 şehit yakını, gazi ve gazi yakınının ataması yapılacak deniyor. Sayı yüksek. Çünkü biliyorsunuz bir sene önce veya bir buçuk sene doğal afetlerden hayatını kaybeden kişileri de şehit olarak kabul ediliyor. Biliyorsunuz 50 bin yeni şehidimiz var maalesef. Gerçi onlar daha tam sisteme girmemiştir. O yüzden bu Aile Bakanlığı'nın yapmış olduğu atama bizim beklediğimiz engelli ataması için bir öngörü. Ve ben şunu söylüyorum. Tekrar tekrar tekrar. Pazartesinden itibaren, yani 10 Nisan'dan itibaren ayın 17'sine kadar, 10 Nisan, 17 Nisan, yani pazartesinden pazara kadar, önümüzdeki pazartesi gününden başlayıp pazara kadarki süreç içerisinde Allah kabul etsin. Allah rahmet eylesin bu vesileyle. Önümüzdeki, kusura bakmayın biraz durgunlaştım. Hem kız kardeşimi hem de annemi Cuma selasıyla beraber toprağa vermiştik. O yüzden Cuma günleri bu selayı her duyduğumda 100.000 parçalara ayırıyorum. Tekrar özür dilerim. Evet. Atama çıkacak arkadaşlar. Ve atama yakın tarihte çıkacak. Çünkü Allah razı olsun hepinizden arkadaşlar. Çünkü artık sürecin sonuna geldi. Dünkü yaptığımız yayında da ve farklı kaynaklardan Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan üst düzey bürokratlara ulaşan herkesin dediği gibi Nisan ayı içerisinde ikinci bir engelli ataması var. Çok basit olarak şunları söyleyebilirim. Şu anda seneyi hatırlamıyorum. Aralık ayında engelli ataması olmuştu.
Aralık ayında engelli ataması olmasına rağmen Şubat ayında ki Mart'ta tekrar sınav vardı. 2020 olması lazım. Mart'ta tekrar sınav vardı. Veya Nisan'da, pardon. Nisan'da tekrar sınav vardı. Şubat ayında tekrar bir atama yapıldı. Yani iki atama arasında 2 aylık bir süreç vardı. Veya 2018 bilmiyorum. Yani artık ihtiyarladık dediğiniz gibi ihtiyar bir adamım. Bir şeyler o kadar çabuk geçiyor ki. O yüzden bu günlerde yani ayın 10'uyla 17'si arasında Allah'ın izniyle inşallah şu cumanın mübarekliğiyle aranızdan minimum 6000 kişi, maksimum o ısrarla hocam biz 12.000 için uğraşıyoruz niye 12.000 demiyorsunuz ya, 13.000 kişi olsun o zaman, hadi. Sizi de kırmayayım. Mantıklı olarak da 8600 kişi, 8600 kişi, o benim tahminim. Ve bana göre de çarşamba günü, yani ayın kaç oluyor? 12 Nisan'da. Bakın tekrar söylüyorum, mantıklı tarih 10 ile 17 Nisan. Ama ısrarla benden tarih istiyorsanız 12 Nisan diyorum. Ha burada da gönlünüzden geçen tarihi yazabilirsiniz. Yazın. Bu arada öğretmenlik tahminini yapan arkadaşa pazartesi günü çiçeğini göndereceğim. Kayseri'deki arkadaşa. Onu unutmadım. Birazcık rahatlamak istiyorum. Yani birazcık işlerim şey olunca pazartesi günü bir avuç papatya sözüm vardı. Kayseri'deki bir çiçekçi vasıtasıyla papatyalarını bana atmış olduğu adrese göndereceğim. Dediğim gibi bana göre 12 Nisan çarşamba günü. Yunus benim elimde olsa ben tekrar söylüyorum. Derim ki ya bu sayfaya giren herkes bir kere işe başladı derim. Yani keşke düşüncelerinizi buraya yazın. Kontenjan düşüncelerinizi buraya yazın. Ama oluşan her şey bu atamaların gerçekleşeceği konusunda. 14 Mayıs'ta da seçim olduğuna göre ki seçimlere şu anda 38 gün falan kaldı. Yani atıyorum Mayıs'ın 5'ine, 4'üne, 3'üne, 2'sine, 10'una kadarki süreçte de atamayı tamamlayacaklarını planladığımızda 10'uyla 17'si arası bir açıklama yapılacak.
Tercihleri, memur tercihlerini biliyorsunuz ÖSYM yapıyor. Öğretmenlik tercihlerini Milli Eğitim Bakanlığı yapıyor. Burada videoyu izleyen öğretmenlere de şunu tekrar uyarayım. Birçok arkadaş teknik sorunlar haricinde sayfaya giremiyorum demişlerdi. O arkadaşlar içerisinde 2020 veya 2022 EKPSS puanıyla herhangi bir yerleştirmeye başvurup atanan arkadaşların başvuruları kabul edilmiyor. Bana yazan arkadaşların hocam biz ne yaptıysak kabul edilmiyor mantığında büyük bir kısmının bunu görmediğini veya bunu bana ifade etmediğini fark ettik. Biz de deli danalar gibi özür dileriz, koşturuyoruz, yöntem bulmaya çalışıyoruz. Biz bunu en baştan beri söylemiştik. 2020-2022 EKPSS ile 2020-2022 EKPSS ile kamu kurum veya kuruluşlarına göreve başlasın başlamasın tercih yapan arkadaşlar öğretmenlik başvuru tercihinde bulunamıyor. Ki aynı işlem şu anda eğer açıklanırsa, ki inşallah açıklanacak, başlayacak yeni başvurular için de geçerli olacak. Mantıklı olan da o. Kamuda bir yere yerleştiysen arkadaşım kusura bakma, git kurum içerisinde yükselmeye bak. Ben bunu her zaman savundum. Nihayet bir kenarından bir ucundan yapmaya çalıştılar. Umarım şu 14 Mayıs'taki seçimlerden sonra 14 Mayıs'taki seçimlerden sonra ÖSYM'nin veya devletin yapmış olduğu tüm personel alımı sınavlarında adaletli bir alım olur. Puan önceliğine göre alım olur. Torpil olmaz. Mülakat olmaz. Umarım. Ve bunları kim ifade ediyorsa, gerçi sizler için size mülakat yok ama KPSS camiasında yaklaşık 8 milyon insanın sınava girmiş olduğu KPSS camiasında mülakatlar var. Özellikle öğretmenlik camiasında. Bunları kim size biz mülakatsız KPSS puan önceliğine göre herkesi işe alacağız diyorsa O insanlarla oy verin, önünü açın derim. Ama siz bilirsiniz. Oy namustur. Kendi onurunuzu, kendi namusunuzu nasıl koruyorsanız oyunuzu da o şekilde çok çok ince eleyin, sık dokuyun. Ve şu mübarek günü 14 Mayıs'tan sonra kim bizim ülkemizi, bizim toprağımızı, bizim vatanımızı daha ileri götürecekse, bizim insanımızı daha rahat yaşayacaksa inşallah onlar yönetime gelir ve bir daha da umarım böyle kötü felaketler yaşamayız. En azından yaşasak da ki bunlar doğal felaketi, adı üstünde doğal. İnsanlarımızın burnu kanamadan atlatırız. Umudumuz, derdimiz bu. Evet. Lise mezunu engelli hemşire ataması bekliyor. Umarım bizden alım olur. Bu sınav, bu alımlarda zaten en çok mağdur edilen kesim sağlık kesimi. Sağlık Bakanı beyefendi galiba, günahını almayayım ama galiba 2018'den beri engelliden sağlık personeli olmayacağını düşünüyor. O zaman şunu yapmaları lazımdı. Sağlık meslek liselerine, sağlık meslek yüksek okullarına, sağlıkla ilgili 4 yıllık lisans bölümlerine engelli personel almayacaksın kardeşim. Artı niye yapamasın? Yani her kurum engelli personel alırken engelli avukat alıyorsunuz. Engelli öğretmen alıyorsunuz. Öğretmen. Engelli psikolog alıyorsunuz. Engelli mühendis alıyorsunuz. Bunların çalışma koşulları ağır değil mi Hakan? Engelli mühendis alıyorsunuz. Engelli mühendisin altına imzayla binalar dikiyorsunuz. Bunlar ağır değil mi? Sorumluluk veriyorsunuz. Devlete ait bir üst geçit yapılacak. Engelli mühendis eğer orada sorumluysa üst geçidin tüm fenni iş, yani tüm kontrol işlemlerine yetkili kişi. Bunlar sorumluluk kavramı değil mi? Bence yanlış. Engelli kadrolar her tarafa açık olmak zorunda. Sağlık Bakanlığı'nın yüzlerce farklı uygulaması var.
Umarım bu alımlarda Sağlık Bakanlığı o yanlıştan döner. Aynı şey 2018 yılına kadar Diyanet İşleri Başkanlığı'nda oldu. Diyanet İşleri Başkanı bir tane engelli personel almıyordu. Gerçi onlar da 2018'den sonra o 2012, 2014, 2016'daki tüm almama şeylerini çok yüksek kotalarla avantaja çevirdi. Umarım engelliler için de böyle bir pozitif ayrımcılık yapılır. Evet. Bu dağılımla ilgili, bu kontenjan dağılımla ilgili ben 3-4 yayındır liselerden yöne engelli psikolog hariç bakanla aynı fikirdeyim. Hakan inşallah politika yatırmasın Can. İnşallah senin gibi bakanlarımız olmaz diyeyim. Ne diyeyim başka? Neyi söyleyeyim? Ha, bu dağılımla ilgili, şu anda dağılımla ilgili ne olacak, ne bitecek, kontenjan ne olacak bilmiyoruz. Önce atama olacak. Sonra bu tahminler konuşulacak ama bana göre hükümet seçime gidiyor ve hükümetin bu seçimlerde elindeki son kozları oynuyor. Bundan önceki gibi kadro dağılımını bence hoyratça yapmayacak. Mantık ölçülerinde yapacak. Mantık ölçülerinde yaptığında da liselere eşit davranacak veya pozitif ayrımcılık yapacak. Ramazan ne diyor? 12 bin atama olmayınca neden söz veriyorsun? Neden umut ettirmiyorsun? Valla onu Ramazan'a bana demeyeceksin. Ramazan. Onu Sayın Cumhurbaşkanımıza diyeceğim. Hukukta zarf atla tabiri var. Bence atama 24 Nisan. 24 Nisan'da olursa çok sıkışık bir atama olur. Bu sefer Ya Fatma, şimdi ben seni bir göreceğim. Bu sefer atamaların sonuçlanması 10 Mayıs'a kadar. <coughs> Geçen gün ben liselerle ilgili pozitif ayrımcılık yaptığımda lisanslar bana alınmış, küsmüş. Hocam biz 14.000, 15.000, 16.000 lisans mezunuyuz. Boşuna mı okuduk? Kimse boşuna mı okuduk demiyor. Sonuçta burada oransal olarak öbür tarafta da 55.000 lise mezunu sınava giriyor. 55.000 lise mezununun 35.000 alınsın da hiç lisans alınsın demiyorum. Oransal dağılım yapılsın. Eğer 3 tane kadro veriliyorsa en az biri lise, biri ön lisans, biri lisans olsun ki burada bile lise, ön lisans ve lisanslar pozitif ayrımcılıkla liselerin 3 katı fazla alım yapmış oluyor. Çünkü kontenjana göre belirleniyor. Ki buradaki yapılacak atamalar da boş kontenjanlardan oluşacak atamalar olduğunu zannetmiyorum. Seçim atamaları olduğu için <laughs> evet, seçim atamaları olduğu için bana göre liselere öncelik verecek. Hakan ne demiş? Ben MI6. MI6 nerenin gizli polis teşkilatıydı? FBI ajanı olsam Fatma Hanım'dan korkardım. Fatma'yı önce İngiltere'ye sonra Amerika'ya gönderirsek oradaki MI6 İngiltere'deki, Amerika'daki de FBI ajanları. Hakan, Amerika'nın dış ajanları CIA, FBI içerideki ajanlar. Onların 50 tane eyaleti var ya, 50 eyaletten sorumlu ajanları FBI. Amerika'nın ülke dışındaki ajanları CIA. MI6 da öyle. İç ajanları. Yani onların dış ajanlarıyla iç ajanları farklı diye biliyorum. Hocam 9500 alım olacak çünkü öğretmenlere 2200 duyumu vardı. Nerede 2200 duyumu vardı? Ben 2000 değil, herkes benimle kavga ediyordu. 1003 fazlası verildi. 3500 oldu. Memurlara 8200 duyumu var. 1300 fazlası 9500 olacak hocam. Hadi seni de Vallahi bu ülkeye o kadar çok söz verildi ki. O yüzden bir şey diyemiyorum. Evet, başka konusu olan işte Rasim Yağcı hocam, hafta dediğiniz gibi haftaya atama haberi verilirse işe başlama en az kaç ay sonra olur? Bu tip olaylarda arkadaşlar en az 3 ay. En az 3 ay. Yani ki 4, 5, 6 ay kadar sürer. Hakan biraz kitap oku Hakan. FBI ve MI6 ülke içindeki gizli servisler. Bahri inşallah Yüce Rabbim konuşturuyordur seni. 10.000 ve yukarısı alım olur. Haftaya alım olmazsa sonraki hafta. Seçimlerden önce bir defa kesin atama haberi gelecek. Bunu umuyoruz, bunu istiyoruz, bunu bekliyoruz. Fatma o hedefi koyacağına otursan da 2024'te bizim yayınlarla, bizim kitaplarla çalışsan da ilk 500'e düşsen de 24 Ağustos 2024'ten sonraki ilk alımda atansan nasıl olur? Evet arkadaşlar, herkese tekrar hayırlı mübarek cumalar dilerim. Umarım bugün atama haberiyle karşılaşırız. Ama bu hafta o haberlerin gelmesi pazar akşamına kadar, yani pazartesiye kadar zor. Ama belli olmaz. Pat işte 5500 küsür şehit yakını, gazi, gazi yakını atamasını yapacağız diyor. Fatih dün ne demişim, niye üzülmüşsün? Üzecek ne demişim? Evet, bu videoyu izleyen herkes videonun altına gönlünden geçen kontenjanı ve çıkması muhtemel atama tarihini yazabilir.
Ve hiçbir zaman olmayacak duaya amin demeyin. Her duaya amin deyin ama olmayacak duaya amin dediğinizde de Yüce Rabbimden olmayacak şeyi yapmayı beklemeyin. Çünkü hayal kırıklığına uğrarsınız. Olmazsa benim size söyleyeceğim o. Başka bir şey değil. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı cumalar.